Continental Business Cup 2025 Güz Dönemi İstanbul sezonunda sizlerle olmaya devam ediyoruz. Günün ikinci karşılaşmasında geride bıraktık. Sofra Grup ve Pandora arasında oynanan karşılaşmada Sofra Grup 6 farklı üstünlükle sahadan galip ayrılan taraf oldu. Yanımda takımın oyuncusu Can Gökçay var. Hoş geldiniz, tebrik ediyorum. Nasıl bir maçtı? Bol gol izlettiniz bizlere. Sizin için nasıl geçti?
Bugün yani bu sene için daha doğrusu daha farklı bir kadroyla geldik. 3-4 tane eklememiz var. Biraz daha sağlam gidelim dedik. Güzel bir başlangıç yaptık. Diğer geçmiş turnuvalara göre mağlubiyetle başladığımız için bu başlangıç önemli. İyi oldu bizim için. Grupta da önemli ilk maçların galip gelinmesi. Şimdi bir sonraki maç için hazırlanacağız. İnşallah oradan da bir galibiyet alırsak daha da sağlamlaştıracağız işi.
Nasıl başlıyorsa öyle gider kehanetini aslında ben hatırlatmak istiyorum. Yeni sahada Sofra Grup gerçekten güzel bir başlangıç yaptı. Peki maçtan önce rakibi analiz ettiğimizde bunu bekliyor muyduk? Yani galibiyeti bu kadar farklı olması sizin için neler hissettirdi?
Şöyle şimdi rakip de ilk defa katılıyor bildiğim kadarıyla. O yüzden pek bir bilgimiz yok. Hani geçmiş maçlara bakıyoruz genelde öyle olduğu zaman. Rakip tanıdık olduğu zaman. Küçük bir analiz yapma fırsatımız oluyor. Ama şimdi böyle takımlarda ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, ne çıkacağınızı da bilmiyorsunuz. Biraz isimleri gibi olabilir. Hani Pandora'nın kutusu ne çıkacağı <laughs> belli olmaz deyip. Hatta biraz şey yaş grubu bizden küçük. O biraz bizi şey yaptı. Aslında ilk başta bir telaşlandırdı. Hani nasıl olur ne deriz diye. Ama sonra güzel oyun oynadık. Rıdvan da güzel zamanda gol attı. Oyuna erken bir müdahalemiz oldu. Orada bir Harbi ilk defa katılıyor. Birol ilk defa katılıyor. Biraz ayaklarda şey oldu. Hani bir heyecan diyelim. Bir heyecan oldu. O yüzden hızlıca bir değişiklik yapmak gerekti. Onu da yapınca iyice takım kendine geldi bu sefer. Onun da etkisi oldu. Oyuncu değişiklikleri de güzeldi. Rakip de yani açıkçası onlar da ilk turnuvası olduğu için hani biraz heyecan olabilir. Biz de yaşadık aynı şeyi, anlıyorum onları. Yeteneklileri vardır, daha yeteneklilerdir ama ilk maç o heyecan olur. Bir de yani böyle şeylerde ilk golü ve ikinci golü yedikten sonra biraz tabii toparlaması zor oluyor. Ama bundan sonraki süreçte onlara da başarılar diliyorum. Bizim için güzel bir başlangıç oldu, tekrardan söyleyeyim. İlk de en son. <laughs> Çok teşekkür ederim her şey için. Her şey de çok güzel. Bu saha bence çok uygun, güzel olmuş.
Çok teşekkürler. Sizlere de yeniden geçmiş olsun diyorum. Sakatlıktan döndünüz. Belki tam dönmediniz ama sizi izlemek bizim için her zaman keyif.
İnşallah. Evet.
Çok daha iyi bir şekilde sizi sahada görmeyi temenni ediyoruz.
Teşekkür ederim. Biz de sizle olmaktan keyif alıyoruz. Çok teşekkür ederim.
İzninizle sizi uğurluyorum.
Görüşmek üzere.
Sağ olun Can Bey. Continental Business Cup 2025 Güz Dönemi İstanbul'dan canlı yayınla ekranlarınızda olmaya devam ediyoruz.